Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere YouTube kanalınızın videolarının reklamını nasıl verebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar çok basit bir şekilde göstereceğim. Uzun laf yapmadan kısa kısa hemen anlatacağım ki işinizi hemen görelim. Şimdi Google'a burada Google Ads yazıyorsunuz. Eskiden bu AdWords'tu, ismi değişti, Ads oldu. İlk zaten burada çıkıyor arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bu siteyi biliyorsunuzdur büyük ihtimal ama ben şimdi giriş yapacağım. YouTube kanalınızın mailiyle girmeniz daha iyi olur. Şimdi ben giriş yapacağım. Burada yedek bir tane kanal açtım. Bir tane video yükledim. Bu videonun reklamını yapacağız. Şimdi açıyorum burada oturumumu. Evet arkadaşlar, oturumu açtım. Gördüğünüz gibi böyle bir panel karşımıza çıkıyor. Şu anda hiçbir kampanyamız yok, reklamımız yok. Hala hiçbir şey yapmadık. Burada araçlar ve ayarlar var arkadaşlar. Buradan hemen geliyoruz. Burada bağlı hesaplar, kurulum, bağlı hesaplar. Hızlı anlatıyorum. Gereksiz laf yapmıyorum. Sizin işinize ne yarıyorsa onu göstereceğim. Her şeyi tam tamına da anlatacağım arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi e, bağlayabileceğiniz hesaplar var. Biz buradan YouTube'u bağlayacağız. Ayrıntılar diyoruz. Kanal ekleyin diyoruz. Burada kanalınızı bağlayacağız. Peki nasıl bağlayacağız? Hemen geliyoruz arkadaşlar. Burada YouTube Studio'ya tıkladığımızda şurada e, resmine tıkladığımızda size kanalınıza atacak U R L'yi almanız lazım. Şimdi e, bir kere tıkladığımda gördüğünüz gibi buraya geldi. Şu sondaki simgeyi almayarak W W'den başlayarak kopyalıyorum. Kopyaladım. Şimdi burada yapıştırıyorum arkadaşlar. Burası önemli. Dikkat edin. Gördüğünüz gibi çıktı. Şimdi bu kanalın sahibiyim diyorum. YouTube'a git diyorum. Burada gerekli izinleri vereceğiz ve artık e, reklam hesabımız YouTube kanalımıza bağlı olacak. Bağlantı adı girin. Herhangi bir ad giriyoruz. İşte e, reklam diyelim buna. Ondan sonra görüntülenme. Bunlar hepsi seçili zaten gördüğünüz gibi. Bağlantıya tıklıyorum. Evet, bağlantı kaydedildi dedi ve şimdi tekrardan geliyorum. Gördüğünüz gibi burada e, kanalımız bağlı oldu. Şimdi buraya geliyorum arkadaşlar. Tekrardan araçlar ve ayarlar. Buradan faturalandırma ayarları. Bu çok önemli. Eğer bunu yapmazsanız reklamınız çıkmaz. Faturalandırma ayarları zaten Türkiye seçili otomatik olarak, T R'ye seçili. Bunları değiştiremiyorsunuz zaten. Burada bilgileriniz var arkadaşlar. Ben burada bilgilerim şu anda girili, kartım da girili gördüğünüz gibi. Ee, bunları girmeniz gerekiyor. Kartınızı girmeniz gerekiyor. Göndere tıklamanız gerekiyor. Adresinizi falan her şeyi doğru girin arkadaşlar. Yanlış hiçbir şey girmeyin.
Ondan sonra burayla işimiz bitti. Şimdi kanalımızın YouTube stüdyosuna giriyoruz. Şurada resme tıklayıp YouTube stüdyoya giriyoruz. Burada bir tane videomuz var. Bunun reklamını vermek istiyorum. Hemen buradan tanıt diyorum. Beni şimdi atacak. Gördüğünüz gibi ads kullanarak tanıtacaksınız dedi. Başla diyorum. Evet, burada e, tanıtımı yapacağımız sayfaya geldik. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Gelişmiş kampanya oluşturmaya atla diyoruz. Yani gelişmiş reklam oluşturacağız. Bu mavi yazıya tıklıyoruz. En gelişmiş, en profesyonel ayarları göstereceğim sizlere. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Şimdi burada e, kampanya adı ilk videom diyeyim ben buna. Herhangi bir şey diyebilirsiniz. Şimdi burada teklif verme stratejisi var. İki tane seçenek var. Bu iki seçenekten alttaki her bin gönderim başına maliyet, üstteki her bir tıklama başına maliyet. Biz tabii ki de bir tıklama başına maliyet gireceğiz. Şimdi burada bütçe ve tarihler var. Bu çok önemli. Şimdi burada günlük ve kampanya toplamı var. Siz günlük ne kadar paranız, bütçeniz varsa onu girebilirsiniz. Veya kampanya toplamı diyerek mesela elli T L var. Ben bunu ne yapayım? beş güne böleyim. Yani günlük on lira olsun. O zaman ne yapıyorum? yirmi bir Mayıs bugün. beş gün sonra ne kadar olacak? yirmi altı Mayıs. Hemen buradan yirmi altı Mayıs diyorum. Gördüğünüz gibi sekiz otuz üç T değerinde günlük bütçe. Yani günlük sekiz otuz üç T L harcayacağım arkadaşlar. E, bu şekilde bütçenizi yayabilirsiniz. Ve mesela ben daha çok mesela otuz Mayıs'a kadar yay-, reklam yapmak istiyorum. Bakalım günlük beş lira gördüğünüz gibi bütçemizi harcayacağız. on gün boyunca reklam yapıyoruz ve günlük beş lira bütçemiz oluyor. Yani günlük beş lira harcayacak. Bu çok önemli. Bunu ayarlayın arkadaşlar. Bütçenize göre yüz lira vermek istiyorsanız yüz lira yazın buraya. Bu zaten kendisi bölecek. Gördüğünüz gibi günlük beş lira olmuş. Burada ağlar var. Bu ağları hepsini tıklayın arkadaşlar. YouTube arama sonuçları, YouTube videoları hepsinde çıksın. Diller var. Bunu Türkçe yapmanızı öneriyorum. Çünkü İngilizce bilen bir adam gelip de sizin reklamınıza tıklayıp sizin paranızı harcamasın. Yani reklamınıza tıkladığınızda paranız gidecek ve paranız azalmaya başlayacak. Boşu boşuna harcamasın arkadaşlar. Yanlışlıkla tıklar belki, farklı bir şey olur. Paranız azalır. Envanter türü var burada. Burada normal standart envanter diye seçili kalıyor. Ve ondan sonra hariç tutulan etiketler. Burada mesela ne yapıyoruz? Canlı akış videolarında videomun çıkmasını istemiyorum. Direkt tıklıyorum buna. Bu aslında mantıklı bir şey. Canlı yayınlarda kimse reklamlara tıklayıp da farklı bir videoya geçmiyor genelde. Boşu boşuna paramızı harcamayalım. Bunu göstermeyelim arkadaşlar. Farklı şeyler var mesela yetişkin izleyicilerde göstermek istemiyorsan tıklayabilirsin. Tekrardan burada e, reklam grubu adını mesela ne yapalım? Yine ilk videom diyelim.
Burada arkadaşlar demografi var. Erişmek istediğimiz kişiler mesela burada altmış beş yaş üzeri ve elli beş altmış dört arasına erişmek istemiyorum. Gereksiz yani. Anahtar kelimeler var. Bu çok önemli. Mesela videom ne hakkında? Araba hakkında. Mesela ne diyorum? Araba. Enter tuşuna basıyorum. Tekel, tamir, işte ne bileyim direksiyon. Her şeyi yazıyorum. Alakalı mesela YouTube'a adam direksiyon yazdığında sizin videonuz en üste çıkacak. Bu şekilde daha iyi bir reklam olacak arkadaşlar. Bunu en alta kadar götürebilirsiniz. Burada konular var arkadaşlar. Konularınızı seçebilirsiniz. Mesela araba dedik ya. Araba yazıyorum buraya. Alışveriş, dünya üzerindeki konumlar, otomobil ve araçları seçebilirsin. Oyunları seçebilirsin. Bunu ilgili konular seçebilirsiniz ama seçtiğinizde bu sağdaki gösterim sayısı azalacak. Mesela ben buradan otomobil ve araçlar dediğimde sadece otomobil ve araçlar ilgili videolarda reklam çıkacak ve burada gördüğünüz gibi aslında arttı. Demek ki otomobil ve araçlar e, çok piyasası yüksekmiş. Mesela oyunları da seçtim. Ne yaptık? doksan altı milyon gösterim sayısından yine düştü bakın. Oyunlar düşürdü. Bunu e, ne kadar yüksek girerseniz burası düşer gösterim sayısı. E, konuya göre değişebilir. Bunu e, ben yapmıyorum. Tüm konularda çıksın. Yerleşimler burada çok önemli arkadaşlar. Ne, ne istiyorum? Mesela bir tane kanalda çıkmak istiyorum. Kanalın ismini WebTekno kanalında çıkmak istiyorum. WebTekno'nun sağ tarafta çıkmak istiyorum. Yazıyorum buraya WebTekno. Bunu seçiyorum. Ne yapacak? Bizim reklamımız sadece WebTekno'nun videolarında çıkacak. Bunu da çok önermiyorum. Rastgele çıkması daha önemli. Sadece etiketlere göre çıkması daha önemli. Yani siz isterseniz yapabilirsiniz. Bunları seçebilirsiniz. İstediğiniz kanalı ekleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunu da hallettik. Ben eklemiyorum. Siz benim gibi yapabilirsiniz. Teklif vereceğiz. Şimdi araba hakkında bir tane videomuz var. sıfır nokta sıfır iki kuruş. Pardon, yanlış yazdım. sıfır virgül sıfır iki kuruş. Yani tıklama başına sıfır nokta sıfır iki kuruşumuz azalacak. Bize uyarı falan verirse düzelteceğiz. Eğer çok düşük bir bütçe derse bunu düzeltiyoruz arkadaşlar. Hemen geldim aşağıya. Ne diyorum? Burada atlanabilir yayın içi reklam var. Bir de video discovery reklam. Biz burada kesinlikle video discovery reklamı seçelim. Niye bunu seçiyoruz? Şimdi videomuz arama kısmında en üste çıkacak eğer bunu seçersek. Ama eğer bunu seçersek videomuz videoların ilk kısmında çıkacak. Genellikle insanlar bunu geçiyorlar arkadaşlar. Giriş yapmıyorlar. Arama kısmında veya videoların şurada videoların altında çıktığınızda veya sağ üstte çıktığınızda e, tıklanma daha iyi. Daha iyi görüntülenme alırsınız. Onun için Discovery reklamına tıklıyoruz. Burada başlığımızı giriyoruz. En iyi Araba videosu yazamadım. Ee, bu başlık çok önemli. Ee, dil kurallarına uymanız gerekiyor. Yoksa video reklamınız kabul olmayacak. Mesela bu küçük olması gerekiyor. Bu V küçük olması gerekiyor. Noktalama işareti gördüğünüz gibi olması gerekiyor ve bu şekilde tüm dil kurallarına uygun olması gerekiyor. Burada açıklama bir ve açıklama iki, videonun altında olan açıklama bir ve açıklama ikiyi giriyoruz. Araba videosu diyoruz ve kampanyayı oluşturabiliyoruz. Şimdi son olarak e, açıklama ikiyi de girerseniz daha iyi olur. E, ek, ek bilgiler verebilirsiniz. Videonuzla ilgili daha dikkat çekici bilgiler verebilirsiniz. Küçük resiminiz var burada. Gördüğünüz gibi seçebiliyorsunuz. Buradan kampanya oluştur diyoruz. E, bir teklif e, vermeyi seçmemişiz. Biraz önce yapmıştık ama sıfır virgül sıfır iki mi demiştik? Aynen. E, bu parayla en fazla yedi nokta iki bin görüntülenme alabiliriz. Tamam, girdik. Kampanya oluştur diyoruz. Açıklama girmemişiz. Araba. Tekrar oluştur diyorum. Ve artık sıkıntısız herhalde oluşturduk. Gördüğünüz gibi tebrikler, kampanyanız hazır. Artık videonuz reklamlarda çıkacak. Gördüğünüz gibi etkin diyor. Burada kırmızı bir yazı var. İşte faturalarınızı girin falan diyor. Bunu ben e, zaten göstermiştim. Bunu kesinlikle girmeniz gerekiyor. Yoksa reklam yayınlanmaz. Bunu da ilk gösterdiğim yerde fatura ayarlarından girebiliyorsunuz. Diyelim ki reklamı durdurmak istiyorsun. Burada etkin tuşunu duraklat yapıyorsun ve reklam duruyor. Bu şekilde çok basit bir kullanımı var. Buradan istatistikleri görebiliyorsunuz ve bu kadar arkadaşlar. Videonuz yaklaşık bir iki gün içerisinde onaylanır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım işinize yaramıştır. Abone olmayı da unutmayın. Çok güzel videolar bekliyor sizi. YouTube hakkında videolar, abone arttırma, izlenme arttırma, hepsini sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.